Sürpriz Organizasyon sunar. Sürpriz Organizasyon tarafından gerçekleştirilen Buse ile Kerim'in düğün organizasyonu, sadece bir çiftin düğünü değil, aynı zamanda umutların, hayallerin kapılarını aralayan bir törendi. Aşkın en güzel hali olan Buse ve Kerim'in bu unutulmaz düğün organizasyonu, Sürpriz Organizasyon'un profesyonel yaklaşımı ve imzasını taşıyan, her detayı özenle planlanmış bir organizasyondu. Çiftin hayallerini gerçeğe dönüştürmek için tüm ekibimizle birlikte çalıştık ve ortaya çıkan sonuç, bizleri de gururlandırdı. Düğün sonrası aldığımız geri bildirimler ve yeni iş teklifleri, ne kadar başarılı bir organizasyon gerçekleştirdiğimizin en güzel kanıtı oldu. Buse ile Kerim'in bu özel gününü taçlandırmak, ekibimiz için büyük bir onurdu. Siz de düğününüzün böyle masalsı ve unutulmaz olmasını istiyorsanız, Sürpriz Organizasyon olarak yanınızdayız. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için bize ulaşın, aşkınızın en güzel gününü birlikte planlayalım. Siz de hayalinizdeki düğünü gerçeğe dönüştürmek ve unutulmaz bir anıya sahip olmak istiyorsanız, Sürpriz Organizasyon ile iletişime geçin. Size en özel anlarınızda eşlik etmekten mutluluk duyarız. Aklınıza gelebilecek her çeşit süsleme, balon süslemeleri, çiçek aranjmanları, ışıklandırmalar, ikramlar, müzik, fotoğrafçılık, video çekimi, hediyelik eşyalar, trio ekibi, bando ekibi, palyaço gibi istekler bulunmaktadır. Tüm istekler kusursuz şekilde temin edilmektedir. Ekibimiz geniş, tecrübeli ve profesyonelce çalışmaktadır. Unutmayın, Sürpriz Organizasyon ile çalıştığınızda, organizasyonunuzun her detayını titizlikle planlıyoruz ve uyguluyoruz. Güvenilir ve kaliteli hizmet sunuyoruz. Böylece siz de organizasyonunuzun stresinden uzak kalabilirsiniz. Sürpriz Organizasyon ile çalışın, etkinliğinizi unutulmaz kılın. Hayalleri gerçeğe dönüştürmek için bizi sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz altmış dokuz sıfır sıfır seksen iki numaralı telefondan arayabilirsiniz.